Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. High H D Edit kanalının kurucusu Metin'le beraberiz. Şimdi inceleme videosuna geçmeden önce, yani Forest oyununun ikinci oyununun inceleme videosuna geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi The Forest oyununun çekimlerine başladık. Dilerseniz video sonundaki kartlar kısmından da izleyebilirsiniz ilk bölümü. Ve yakın zamanda videosu yayınlandı. Sons of the Forest, yani ormanın çocukları, ormanın oğulları da denilebilir. Biz de böyle bir inceleme videosu çekelim istedik. Umarım istediğiniz gibi inceleme videosu görebilirsiniz. Şimdi artık videoya başlayabiliriz. İnceleme videosuna başlayabiliriz. Hazır mısın Metin?
Hazırım.
Tamam, artık inceleme videosuna başlayalım. Merak ediyorum. İzledim ama bir daha.
Bakalım neler göreceğiz yenilikleri.
Evet. Bu sefer SWAT bir şekilde gidiyoruz herhalde. Yani asker gibi. Fight Demons. Bildiğimiz gibi The Forest. Bildiğimiz gibi adaya düşüyoruz. Tabii ki uçak kazası. Yeniden.
Evet.
Manyetik dalgalardan dolayı herhalde gene uçak kazası yaşıyoruz. Bu ablamız ne yapıyor böyle?
Görmek istemediğimiz kararlar, evet.
Dans ediyor. Bale, bale yapıyor. Ama tuhaf gerçekten. Bu arada bir şey daha, normal insan gibi, mutant değil gibi duruyor.
Tabii, aynen aynen.
Ve görsel efektler birinci oyuna göre, evet evet.
Garip bir çizimi olmuş yani.
Ve şu an görsel efektler, ağaçlar, ortam, ormanın derinlikleri, evet.
Gerçekçilik şahane.
Yani grafikler daha iyi, daha iyileştirilmiş, daha iyi hale gelmiş. Birinci oyundan daha iyi gibi duruyor. Ki beklediğimiz gibi. Yine bir iki taş arasından geçilen mağaralar.
Voldemort'a benzemiyor muydu o? Bakalım bir dakika, geriye alalım biraz. Değil mi?
Kesinlikle.
O bildiğin, bu bildiğin Harry Potter'daki Voldemort.
Karakterler üzerindeki çalışmalar harika.
Evet evet, gerçekten güzel yaratıklar. Değişik yaratıklar.
Uğraşılmış, emek verilmiş yani belli ediyor kendini.
Kesinlikle. Şimdi bu birinci videoydu. Bu bitti. Şimdi ikinci videoya geçeceğiz. İkinci video, videoya geçelim. Tanıtıma geçelim. Kaç sefer düşeceğiz acaba? Bu da farklı bir versiyon. Ve burada burada ben bir şeyi merak ettim. Niye öyle kastı? Heh. Bu ağacın içindeki o kırıntılar, ağacın içindeki o tahta mı diyeyim artık, değişik ağacın içindeki tahta parçası, parçaları e, gerçekten gerçekçi gibi.
Tahta parçaları.
Kırdığımız yerler sadece kırılıyor. Belli bir bölge kırılmıyor. Birinci oyunda bir kırıyorduk. Belirli
Ve dikkat ettim mi bilmiyorum. Ağacı şey yaparken yandan beyaz kar geliyor.
beyaz kar mı? Onu dikkat etmedim bak.
Evet ki, bak oynat.
Bir dakika şimdi. Bir dakika. Hı. Aynen.
Sağ tarafına bak, sol tarafına bak.
Ve ve sanırım rüzgarlı olduğu için karlı bölgede rüzgardan karlar havada uçuşuyor. Kar tanecikleri.
Yani çok güzel ayrıntılar bunlar.
Evet, kesinlikle. Ve şurayı anlamadım. Daha demin birinci videoda, birinci Sons of the Forest videosunda, tanıtımında bu kadını gördük. Bu kadın da diğerleri gibi değil. Ama mutant. Diğerleri gibi değil.
Bize yakın, bize yardım ediyor gibi gözüküyor.
Evet, şu an mesela evi yapıyoruz. Odun götürüyoruz eve. Herhalde yakacak odunlarımız olabilir. Yani bu kadın bize bir şey yapmaması, bu kadının bize bir şey yapmaması, bize zarar vermemesi bizim yanımızda olduğunu gösteriyor.
Aynen. E, Yani şeyi işareti vermişler herhalde.
Evet. Ve yeniden kadını görüyoruz. Ve bunlar da yeni yerlilerimiz. Yani farklı bir yerli. Tabii birinci oyundaki gibi bu arada silah da kullanabiliyoruz.
Çok gerçekçi yapılmış ya.
Silahları da artık pompalı, e, tüfek var mı bilmiyorum. Ve normal tabanca da kullanabileceğiz. Ve burada ateş etmiş bir tane bacağına sıktık ve orada kaldı. Kalkamıyor. Acıdan kalkamıyor. Bu da güzel bir detay olmuş.
Kesinlikle kesinlikle.
Ve o kadın yanımızda. Ve şuradaki yerlinin davranışları birinci oyundaki yerlilerin davranışlarından daha e, yapay zekası daha gelişmiş görünüyor. Ve hareketleri kesinlikle daha kaliteli ve daha gerçekçi, insana insan gibi yani, gerçek insan gibi.
Geliştirilmiş.
Ve kaçıyor. Devam edelim. Burada yeri kazabiliyoruz. Kürek kullanacağız aynı zamanda. Ve yerin altında kesinlikle.
Şu detaylar çok gerçekçi ya.
Ve yer altına indik. Burasının ne olduğunu anlayamadım. Muhtemelen bizim...
Neresiyse güzel yer ama.
Bu arada niye donuyor anlamadım. Hı. Evde sanırım bu bizim evimiz. E, maske yapabileceğiz diye tahmin ediyorum. Tam burada maske yapım.
Maske yapıp onların arasına girebiliriz.
E, aynen makinesi mi artık diyelim. Cihazı mı diyelim. Onun gibi bir şey. Burada maske yapabileceğiz sanırım. Ve devam ediyoruz. Burada burası çok önemli. Birinci oyunda olmayan bir özellik. Bir odunu ikiye ayırabileceğiz artık. Normalde ayrılmıyordu. Ve burada çitlerde belli bir zaman belli bir bölgeyi, çitlerin belli bir bölgesini yıkabileceğiz. Aynı zamanda bizden odun kaçırabilecekler ve evet evlerimize, aynen öyle, evlerimize daha fazla hasar verebilecekler.
Odun çalabiliyorlar. Öyle bir kötü bir ayrıntı var.
Yani daha fazla bize zarara, aynen öyle, daha fazla zarar verebilecekler yani.
Daha yorucu olacak oyun.
Devam edelim.
Ne dedim?
Burayı anlayamadım. Sanırım bu lider, bu adam lider, o yerlilerin lideri, başarısızlıkla sonuçlanan bazı olayların olduğunu, aynı zamanda kafaları çalışan bir lider olabilir, yerliler olabilir.
Kesinlikle yapay zekayı arttırmışlar.
Kesinlikle. Yani bunların kafaları çalışıyor. Bu yerliler biraz daha zeki. Çünkü oradaki e, artık çalışan bir askerini, altındaki kişiyi oraya atmış ve öldürmüş olabilir. Yani sen bu işi başaramadın, başarısız oldun diye, aynen başarısız oldun diye onu bertaraf etmiş olabilir.
Başarısız oldun diye diskalifiye etti gibi bir şey.
Grubundan atmış olabilir yani. Ve yeni yaratıklarımız, yeni mutantlarımız. Yüzü yok.
Çok çirkinler ya.
Yüzsüzler. Gerçekten yüzsüzler. Şimdi üçüncü videoya geçiyoruz. Hemen şu sesi kısayım biraz da sesimiz gelmeyebilir.
Şimdi üçüncü videoya başlayalım.
Evet evet.
Üçüncü videoda biraz daha ormanın derinliklerini ilerliyoruz. Biraz daha craft sistemi görüyoruz. Ben şuradakini tekne olarak görüyorum. Tam şu kısımdaki denizin içindeki bir kırmızılık. Yani nasıl bir şey olabilir? Duba da olabilir. Orada bir
Yani o kadar uzağa koymaları bana saçma geldi ama inşallah değildir yani.
te- tekne olabilir diye tahmin ediyorum. Ama tekne de tupturuncu, yani tupturuncu diyorum.
Olabilir.
Turuncu yani tekne. Çok değişik bir tekne olabilir.
Ve uzakta. Gereksiz uzakta.
Çok uzakta. Evet. Ya salla geçilebilir aslında ama böyle yapmışlar herhalde. Duba olabilir. Ye, e, yani nasıl desem
Belki denizin içine düşmüştür. Oradan içinden kırıp bir şeyler alabiliriz.
olabilir. Orada bir e, bir şey olabilir. Tam olarak çözemedik.
Evet.
Çok uzakta kalıyor ve çok fazla belli olmuyor. Ve craft sistemimiz. Çadır. Neyle yakıyoruz? Bu arada çakmak mıydı o?
Çakmaktı, yaprak yaktı.
Ve yeni craft sistemimiz. Daha gerçekçi ve daha görsel şölen içerisinde gelmiş. Ve aynı zamanda kaplumbağaları yiyebiliyoruz. Kaplumbağaların tabii yeme sahnelerini aynen arttırmışlar.
Ya yeme sahneleri falan da daha değişmiş.
Bu da totem. Totemimiz. Totem kurarak, demek ki neymiş? Totem kurarak kuşları daha da çekebiliyoruz ve onların
Çekebiliyoruz. Bu da bizim yemek olarak daha da arttığına sebep oluyor.
kesinlikle ve şöyle bir durum var. Ne kadar kuş o kadar yiyecek demek, aynı zamanda o kadar ok demek. Ok yapımları için kesin, kesinlikle.
Kuş tüyü demek.
Ve yeniden o kadını görüyoruz. Bu kadın bizim yardımcımız olabilir. Bize yani aşık mı diyeyim bilmiyorum ki.
Yol arkadaşı gibi bir şey galiba bu ya.
Yani niye yol arkadaşı, yani çok enteresan. Bu kadını çok merak ettim. Üç, üç bacaklı değil mi bu?
Evet, üç başak.
Evet. Ve yerlilerimiz çok hızlı hareket eden yerlilerimiz. Maymun gibiler. Ve burada benim çok dikkat ettiğim ve detaylı gördüğüm bir olay var. Ve sol kolunu balta ile kesiyoruz. Ve yerde kalıyor.
Bu ayrıntıya da dikkat etmeleri <laughs> çok garip ya.
Kesinlikle kalkamıyor. Kesinlikle kalkamıyor. Mesela birinci oyunda e, bir yerliyi öldürdüğümüz zaman o zaman kollarını kesebiliyorduk. Ama şimdi e, biraz farklı olmuş. Aynı zamanda savaşırken kolunu, bacağını kesebiliyoruz. Ve bu da kesinlikle,
E zaten bize de avantaj sağlar. Hem e, kendi çırpınırken diğerlerini öldürebiliriz.
kesinlikle katılıyorum.
Ve ormanın derinlikleri ve ormanda da yarasalar karşılayacak bizi ve daha önemlisi köpek balıkları da var. Orman mı bu yoksa dışarısı mı? Orman sanırım.
Bence içerisi.
Aynen orman. Şey orman diyorum. Mağaranın içerisi.
İçerisi ormanın içerisindeki yer.
Kesinlikle. İki gövdeli mutantlar. Ve şuraya da geçmeden hemen söyleyelim. Çok güzel.
Craft yeri çok aşırı e, değişme var.
Kesinlikle craft yeri çok başka, genişlemiş ve e, görsel efekt olarak da farklılaşmış.
Genişlemiş.
Devam edelim.
Bu demek oluyor ki hazinemiz daha büyük.
Kesinlikle. Neler var burada? Bıçak var, balta var, el feneri. Gene aynı sistem. Biraz yeri değişmiş, e, şeması değişmiş.
Kutucuklar eklenmiş gibi daha fazla.
Kutucuklar eklenmiş ve etler sol tarafta koyulmuş ve ortada ekran kartları, aynen öyle.
Işıklandırma yapılmış garip bir şekilde.
Işıklandırma farklı. Ekran kartları. Belki de o ışıklandırmayı gündüze göre değiştirebileceğiz.
Aynen.
Bilemeyiz. Gündüz belki sarı olacak. Gece el fenerinden dolayı ışıklı bir şekilde görebiliriz. Bu şekilde görebiliriz. Daha renkli e, bir özellik getirmişlerse bunu bilemeyiz. Tabii ki ekran kartları da var orada. Ekran kartlarını da görebiliyoruz. Ve aynı zamanda onun yanında da pompalının mermileri, normal tabancanın mermileri.
Aynen.
Bu arada, bu demek oluyor ki sanırım pompalı ve e, normal tabanca dışında herhangi bir silah kullanamayacağız gibi duruyor.
Benim dikkatimi sağ taraf çekti. Navigasyonun yanında telsiz var. Telsizin yanında küçük bir şey daha var.
O ne acaba?
Ben de bilmiyorum.
Onu çözemedik.
O çok merak uyandırdı bende.
Onu çözemedik. Onun ne olduğunu anlayamadım. Ve pompalı. E bir dakika. Şimdi şöyle bir durum daha var. Elektrikli job diyebileceğimiz şeyler var. Ve aynı zamanda e, yerlilerin kafasını aldığımız zaman, onlara gösterdiğimiz zaman tabii ki bizden korkuyorlar. Birinci oyunda da böyleydi. Ve bunu totem olarak kullanabileceğiz. Ve totem olarak kullandığımız zaman da yerliler ne kadar bundan görürse o kadar bizden uzak kalacaklar. Ve aynı zamanda şu görsel e, atmosferi de geçmek istemiyorum.
Evet.
Çünkü e, güneşi kesinlikle gün batımı ve gün doğumu gerçekten bu oyunda görsel şölen niteliğinde olacağını düşünüyorum.
Arkası harika. Tam masaüstü wallpaper gibi durmuyor mu?
Kesinlikle. Çok güzel. Çok güzel. Ve burada detay çok güzel olmuş. Birinci oyunda
Tırmanmalarını engelleyecek e, e, şey engel.
aynen öyle. Savunmayı daha kolay yapabileceğiz bu sayede. Bu sivrileştirilmiş. Normalde bu odunlar sivrileştirilemiyordu. Hazır bir şekilde yapabiliyorduk. Şimdi normal bir odunu yapıp E, buraya monte edip kurup daha sonra sivrileştirebileceğiz. Bu da güzel bir detay olmuş. Hepsini tek tek yapmamız tabii ki bizim için daha zor, daha kötü olabilir ama gerçekçilik açısından çok daha güzel olmuş. Ben bayıldım.
Ya zorluğu arttıkça gücü de artacak. Öyle düşünmek daha mantıklı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ve o kadın.
Burada belli oluyor ki arkadaş.
O kadın yanımızda, yanımızda yoldaşımız, üç bacaklı hatunumuz.
Bizim arkadaşımız. Evet.
Ve yeni craft sistemini de görüyoruz.
Bu nasıl bir hayvandır ya?
Onun dışında craft sistemine ben merak ettim.
Nasıl bir değişikliktir bu?
Asıl böyle canavarları göreceğiz tabii ki. Ama craft sistemi yani şöyle Molotov biraz daha farklı ve görsel açıdan bu vodka mı acaba? Aynen vodka ile yapılmış herhalde.
Vodka yapmışlar ama vodka'nın olduğu çok yani belli etmişler.
Yo, aynen vodka. Aynen aynen vodka ile yapılmış. Viski de vardır büyük ihtimalle. Yani o tarz içkiler ile yapılmış Molotov.
Çakmağa dikkat ettin mi?
Ettim.
Elektrikli galiba.
Değişik. Aynen günümüzde de vardı.
Evet, değişik.
Şimdi devam edelim ve karşımızda mutant. Çok değişik bir mutant. Bu birisi amuda kalkarak, diğeri de ona birleşmiş. Yukarı kalkarak bir devasa büyüklükte oluyor. Bu da sanırım
Kılavuz galiba.
kılavuz olabilir, rehberimiz olabilir. Ee, burada craft sistemi için rehberimiz olabilir. Ve son olarak boss dediğimiz, yani asıl canavar, e, oyun sonu canavarı dediğimiz bir mutant.
Boss.
Bebek fırlatıyor aynı zamanda ve e, devasa büyüklükte. Bunu nasıl alt ediyorlar bilmiyorum da. Çok iyi. Gerçekten bu oyunu bekliyoruz. yirmi Mayıs iki bin yirmi ikide, yani ne zaman olacak? Ee, bir ay sekiz gün sonra oyun çıkış yapacak. Gerçekten güzel bir e, heyecanlı oyuna benziyor.
Heyecanlandırdı.
Yani ben heyecanlandım Metin.
Ben izlerken yani o kadar ayrıntıda heyecanlandım ki tarih verdikleri zaman heyecanım daha da arttı ya.
Değil mi? Yani gerçekten ben bayıldım.
Kesinlikle.
Oyuna gerçekten bayıldım. Ve craft sistemleri çok güzel. Ben ona biraz daha parantez açmak istiyorum.
Fragmanlara çok özen göstermişler. Hala benim kafa oralarda şu an.
Yani, yani şu güzel yapmışlar.
Çok güzel yapmışlar.
Ortam da çok güzel. Nasıl bir adada geçecek?
Çok çok.
Çok merak ediyorum ve
Onu normal dört K'da falan düşünemiyorum zaten.
yani kesinlikle yani orman gerçekten gerçekçi orman gibi. Balta girmemiş ormanlar gibi aslında çok fazla e, yoğun.
Kesinlikle kesinlikle.
Ve bunları kese kese gideceğimiz yerler de vardır. Yani baltayla artık mızraklarla Gideceğimiz bölümler de vardır.
Ya zaten normal ilk oyunu oynayanlar şu an e, aralarındaki farkı videoda da olsa çok net bir şekilde görüyorlar farklarını. Çok ciddi, her konuda çok ciddi silah, atmosfer, e, craft, deniz, manzara olarak aşırı farklar var. Yani buradan bile belli ettiğine göre inşallah videodan oyuna yansır.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani ben çok bayıldım. Özellikle e, şu kısma bayıldım. Yani vurduğumuz e, yerlilerin gerçekten acıdığını, bir, bir yerinin acıdığını hissettiriyor bize ve orada kalıyorlar. Ve kolunu kopardığımız zaman o acıyla orada kalıyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bu bizim için avantajdır. Tabii ki mağaralar birinci oyundan daha da zorlu olacaktır. Tabii görünen köy kılavuz istemez. Trailer'da da gördüğümüz gibi, tanıtım videosunda da gördüğümüz gibi. Bu olay biraz daha güzel olmuş. Onlar bize ne sıkıyor öyle? Yo. Onlarda orak var galiba. Orakla geliyorlar. Onlarda o kötü oldu.
Aynen.
Tabii ki.
O kötü.
Aynen. Şöyle bir yerde tabii ki bize yanaşamıyorlar. Ve onlardan bir kafa gösterdiğimiz için.
İlk oyunda da vardı bu detay. İkinci oyuna da yansıtmışlar.
Aynen vardı. Vardı. Gerçekten bekliyorum.
Eksiltmemişler.
Geldiği zaman umarım çok pahalı olmaz. E, alırız. E, sizlere de bu serüveni yaşatırız diyorum. Ve burada videoyu noktalayacağız. Sen bir şey diyor musun Metin?
Heyecanla bekliyoruz yani. Fragmana doya doya izledik. Hatta ben fazlasıyla doymadığımı söyleyebilirim. Hala beynim videolarda.
Kesinlikle. Kesinlikle. Dördüncü trailer'ı bekliyoruz aslında. Yani son gelmeden önce aynen öyle.
Kesinlikle. <laughs> Buradan yetkililere sesleniyoruz.
Yani Mayıs'ın başında ben son olarak bir e, oyun içerisinden bir
Küçük de olsa gerek var ya.
aynen öyle. Oyun içerisinden bir e, ilk beş dakika, ilk on beş dakika aynen oynanışı bekliyorum.
Oynanış aynen.
İlk otuz dakika oynanışını bekliyoruz. Var mı bilmiyorum. Varsa da e, onun videosunu da çekeriz birlikte.
Kesinlikle kesinlikle.
Burada e, videoyu noktalıyoruz. İnceleme videosu umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada kanalıma abone olmayı, e, aynı zamanda Metin'in de kanalına abone olmayı unutmayın. E, bu kanalda daha çok şeyler yapılacak. E, aynı zamanda Metin'in kanalında da, I H D Edit'in kanalında da e, güzel işler yapılabilir. Bu yüzden kanal, kanallarımızı takip etmenizi öneriyoruz. Dilerseniz,
Kesinlikle kesinlikle. Eğlenceli dakikalar geçirmek için bizde takipte kalmanızı öneririm ben.
evet, e, dilerseniz abone olabilirsiniz. Umarım keyif.
Yorumlarınızı kesinlikle eksik etmeyin.
Kesinlikle yorum her şeydir.
Bizim için yorum, önemli görüşleriniz bizim için oyuna yön veriyor.
Yorumlarda
Bilginiz olsun.
kesinlikle. Şimdi The Forest bir oyununa devam edeceğiz. Orman oyununa, hayatta kalma oyununa devam edeceğiz. İkinci bölüm yarın geliyor. Ee, bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Esenle kalın.
Görüşmek üzere.